Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim sıralı, güzel bir model hanımlar. İplerim krem rengim altın başak, numarası yok. Lacivert rengim leylak, numarası yok. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya bir düğüm atarak ipimi ekliyorum. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. İki tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alarak geri dönüyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Pırpırlı kaya yapıyorum hanımlar. Tekrardan zürafa yapıyorum. Bir zürafa arada bırakıyorum. Buraya pırpırlı kaya hazırlıyorum.
Tekrardan yanındaki zürafaya batıyorum. Batarken şuradaki düğümden mesafemizi fazla bırakalım, gergin olmasın. Tekrardan başa alarak düğüm atıyorum. İlk baştakini birazcık gergin yapmışım hanımlar, şu aralarını. Bu kayamı daha güzel yaptım. Şimdi yanındaki zürafaya batıyorum. Ara yoluna bir tane boş zürafa yapıyorum. İkinci zürafamı da kayam için hazırlıyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. İpimi indirdim. Bu sırada tekrardan yukarıya çıkmıyoruz hanımlar. Zürafa yaparak devam ediyorum. Ben bu sıramı yapayım. İkinci sırasında görüşelim. Birinci bölümünü yaptım hanımlar. Sıralı pırpırlı dağlarını. Şimdi baştaki bırakmış olduğum zürafaya bir düğüm atıyorum. Bir düğüm attım. Şimdi bu dipteki kayanın zürafasına batıyorum. Tekrardan ipimi geriye alarak bir düğüm atıyorum.
İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Kayanın pırpırın arasındaki boşluğa batıyorum. İpimi bu boşluktan geriye alarak düğüm atıyorum. Tekrardan boşluğa batarak pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Şimdi bakın bu aradaki boşluğa batıyorum. Bir sonraki boşluk. İpimi boşluktan geriye alarak düğüm atıyorum. Tekrardan arasına batarak pırpır yapıyorum. Şimdi şuradaki boşluğa batıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Araya batarak pırpır yapıyorum. Tekrardan pırpır yapıyorum. Bu tepedeki araya pırpırlar yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Pırpırlarımın boyutunu iğnemle ayarlıyorum. Dördüncü pırpırı yapıyorum. Tırnağımla düzeltiyorum pırpırlarımı. Şimdiki indirmiş olduğum ipime sık iğne yapıyorum.
Sık iğne yaparak dolduruyorum. 2, üçüncüyü yapıyorum. 3, dördüncüyü yapıyorum. Beşinciyi yapıyorum. 6'yı yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. 6, 7. pırpırı yapıyorum. Şimdi bırakmış olduğum zürafanın içine batıyorum. İlk baştaki ara boşluğuna batıyorum. Tekrardan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Araya batarak pırpır yapıyorum. Şimdi ikinci boşluk araya batıyorum. Her bir araya batarak pırpır yapıyorum hanımlar. İpimi geriye alarak üçüncü pırpırımı hazırlıyorum. Şimdi en sondaki ipimi indirdiğim boşluğa batıyorum. İpimi geriye alarak düğüm atıyorum. Şimdi bu ara boşluğuna 4 tane pırpır yapıyorum tepeye.
4 tane pırpır yaptım. Şimdi ara boşluğuna batıyorum. Ara boşluğuna batarak sık iğne yapıyorum. Bir de tekli deneyeceğim hanımlar. Bir de tekli yapayım sık iğnelerimi. 6. sık iğnem. 7'yi yapıyorum. 8'i yapıyorum. Elimle düzeltiyorum. Tekli çalışmam daha güzel oldu hanımlar. İndirdiğim sık iğnem tekli daha güzel oldu. Burası ikili çalışmam 2 düğüm, burası tek düğüm. Sizler hangisini tercih ederseniz hanımlar. Şimdi bırakmış olduğum zürafaya batıyorum. Tekrardan kayanın boşluğuna batıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Ben böyle modelimi tamamlayayım hanımlar, son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar, son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Sıralı sık iğneli bir model hanımlar. Çabuk ilerlemiyor, el oyalayıcı. Zaman alan bir model. Sipariş rekoru kıran bir model hanımlar.
Bir de modelimin arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Yazmamın içindeki desenlerini açayım. Sıralı modeli ben desenli yazmaya yaptım. Sizler düz yazmalara da yapabilirsiniz. Çok güzel yakıştı. Keyifle yaptığım bir model hanımlar. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım sıralı sık iğneli, hiç aralığı yok. 650 TL'lerde başlardım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.